Kedimin tüyleri dökülüyor. Ne yapabilirim? Kedinizin tüy dökmesi normal bir durumdur. Ancak aşırı tüy dökülmesi sağlık sorunları veya beslenme eksiklikleri gibi faktörlerden kaynaklanabilir. İşte deneyebileceğiniz bazı adımlar. Düzenli fırçalama. Kedinizi düzenli olarak fırçalamak, dökülen tüyleri uzaklaştırarak evdeki tüylenmeyi azaltabilir. Stresi azaltın. Kediler stresli olduğunda daha fazla tüy dökebilirler. Evdeki ortamı rahatlatıcı hale getirmek ve kedinizin ihtiyaçlarını karşılamak önemlidir. Sağlıklı beslenme. Kedinizin dengeli ve sağlıklı bir diyet aldığından emin olun. Kaliteli bir kedi maması tercih edin ve gerekirse veterinerinizle beslenme konusunda danışın. Parazit kontrolü. Pireler, bitler ve diğer parazitler kedinizin tüylerini etkileyebilir. Veterinerinizin önerdiği ürünlerle düzenli olarak parazit kontrolü yapın. Nemlendirme. Kedinizin cildini ve tüylerini nemlendirmek için uygun şampuanlar veya takviyeler kullanabilirsiniz. Bu adımları uyguladıktan sonra kedinizin tüy dökme durumunda bir düzelme olmazsa mutlaka bir veterinerle görüşmelisiniz.